Pınarbaşı'nı ben de tercih ederim. Daha yeni Pınarbaşı'ndan geldik hatta. Orası buraya göre biraz daha güler yüzlü. Şurada etrafına bak abi, hiç gülen bir insan göremezsin yani. O yüzden pek hoşumuza gitmedi burası.
Bir sosyal hayat kesinlikle yok. Tabii ki neye bakarsanız onu görürsünüz. Buna katılıyorum. Ama e, bir üniversite öğrencisinin rahatlıkla hareket edeceği bir ortam değil.
Battalaltı falan en yaşanmaz yer <laughs> mahalle ortamından ötürü. Ortamdan dolayı yani.
Ha, meydan falan kalabalık da öyle sosyal şey yok anlatmak istedim. Talas gibi değil mesela yani.
Tuna'ya. Arka tarafları daha sakin. Diğer mahallelere göre Suriyeliler daha az. Mülteci sorununu orada yaşamıyoruz.
Sizce Kayseri'nin en yaşanabilir ilçesi ve mahallesi neresi?
Ben doğdum doğalı Altınoluk'ta oturuyorum. Kayseri, Melikgazi ilçesine bağlı Altınoluk'ta. En güzel ilçesi Altınoluk Mahallesi diye düşünüyorum. Nezih, eskiden e, o kadar güzel değildi ama şu an çok nezih oldu. Çok elit bir yer oldu, ondan dolayı düşünüyorum. Altıyla Köşk'e nasıl kıyaslayamıyorsak Altınoluk'tan da Eskişehir bağları kıyaslanamaz. Kıyaslama açısından diyorum elit diye.
Her tarafı güzel bence de insanlar güzel olsun. Fevzi Çakmak Koca Sinan'a bağlı, orada yaşıyorum. Hoş, çok hoşuma gidiyor. on beş senedir ki orada oturuyorum. Neyi her şekilde ortamı neyi güzel.
Ben elimde olsa Kayseri'de yaşamam. Ankara'da veya İstanbul'da yaşarım. Sosyal bir e, faaliyeti veya sosyal bir yaşamı var mı Kayseri'nin? Gece, bak gece hayatının olması lazım.
Kayseri genel anlamda yaşanılacak şehir mi? Ne bekliyoruz? Öncelikli olarak bu. Kayseri'ye baktığımız zaman insanlar diyor ki Kayseri yaşanılabilecek bir şehir. Ulaşımı kolay, geçim şehri. Ama maalesef böyle değil. Bir sosyal hayat kesinlikle yok. Tabii ki neye bakarsanız onu görürsünüz. Buna katılıyorum. Ama e, bir üniversite öğrencisinin rahatlıkla hareket edeceği bir ortam değil. Daha sonrasında mesela siz özellikle diyorsunuz ki Kayseri'nin yaşanabilecek ilçesi neresi? Birçok ilçenin hepsinin ayrı ayrı sorunları var. Baktığınız zaman belediye başkanları, adaylar hepsi farklı farklı bilgiler veriyorlar. Yeni vaatleri var. Ama bunların gerçekleşmesi biraz zaman alacaktır. Şöyle söyleyeyim ben size, uzun dönemdir devam eden bir sistem var. Bu sistem içerisinde eksiklikler de çok fazla. Hani bu konuda diyorum ki Kayseri'de çok yaşanılacak bir şehir değil. Eksiklikler çok fazla. Umarım inşallah her şey iyi olacaktır. Ben burada yaşanılacağını çok düşünmüyorum aslında.
O kişinin biraz da yaşam tarzına göre değişir ya. Yani şura şunun için diyemiyorum. Elhamdülillah Kayserimizin her yeri yaşanılabilir bir yer. İnsanlığın biraz değişmesi lazım. Anlayışlı değiliz birbirimize. En basit trafikte, normal hayatta. Birbirimize tahammülümüz yok. Ben biraz daha sakinlik taraftarıyım. Ondan dolayı Kocasinan'da Yakut, Zümrüt, Hoca Ahmet o bölgeler olabilir. Yani hareketli olmasını istiyorsan biraz daha Talas tarafına gideceğim. Ama aileyle yaşanabilecek, yaşam, yaşanabilecek bölge olarak bu tarafı yeni mahalle. Hem daha sakin, daha sessiz. Ondan dolayı.
Tuna'ya. Arka tarafları daha sakin. Diğer mahallelere göre Suriyeliler daha az. Mülteci sorununu orada yaşamıyoruz.
Talas gidip gördüğümüz kadarıyla sosyal faaliyet yönünden bir de Alparslan tarafı Ha, meydan falan kalabalık da öyle sosyal şey yok anlatmak istedim. Talas gibi değil mesela yani.
Alparslan <laughs> veya Talas olabilir.
Neden?
Çünkü elit olarak ve semt olarak daha uygun hani. Battalaltı falan en yaşanmaz yer <laughs> mahalle ortamından ötürü. Ortamdan dolayı yani. Önce şu mahallelere denetim lazım. İçeni falan sıkıntılı olduğu için onlarla başlayabilirler <laughs> öncelikle.
Talas Mahallesi de Yakut Mahallesi. Sosyal yaşam çok güzel. Diğer ilçelere nispeten Talas daha güzel. Yakut Kayseri'nin en sosyetik mahallesi olduğu için. Elit yani.
Erenköy Mahallesi.
Neden?
Rahat, müstakil evler. Yani kendine göre bir hayat var, güzel bir hayat var. Ve ben orada yaşıyorum, çok beğeniyorum yani. Yani ilçelerden bir farkı yok. Sadece ben yani şu anki e, sıkıntımız, en büyük sıkıntımız ne? Deprem sıkıntısı. Biraz daha müstakil olduğu için oradaki evler. Biraz daha yani biraz daha bağ bahçeyle uğraştığı için benim kendi tarzıma göre yaşam tarzı orayı daha çok seviyorum. Yani biraz daha böyle toprakla uğraşmayı çok sevdiğim için biraz daha o yönde daha hoşuma gidiyor. Ama tabii Kayseri'nin her köşesi güzel benim için. Çok beğeniyorum. Çok şehir gezdim. Kayseri gibisi yok. Yani hayranım diyebilirim yani bu şehire.
Köşk.
Neden?
Kimsenin öyle birbirine böyle nasıl desem ki yobaz bir bakışı vardır yani Kayseri'nin meşhur o yobaz bakışı. Ben Köşk Mahallesi'nde dershanede okuyorum. Hiç öyle bir şeyine denk gelmedim. Ha yine bakan falan oluyor da böyle gözünü dikip süzerek seni getirip götüren olmuyor. Rahat bir ortam var. Daha yaşanılabilir bence o açıdan.
Köşk Mahallesi. Ee, ilçe olarak da Pınarbaşı'yı önerebilirim.
Neden Köşk Mahallesi, neden Pınarbaşı?
Ya ben normalde Adana'dan geliyorum. Ya oralara da uğradığım için merkeze göre biraz daha güler yüzlüler yani insanlarına göre.
Ya benim için Melik Gazi, Pınarbaşı'nı ben de tercih ederim. Daha yeni Pınarbaşı'ndan geldik hatta. Orası buraya göre biraz daha güler yüzlü. Bir de arkadaşımın da dediği gibi biz Adana'dan geldik. Orada insanlar biraz daha güler yüzlü. Şurada etrafına bak abi, hiç gülen bir insan göremezsin yani. O yüzden pek hoşumuza gitmedi burası.